Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Cardano Ada Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Coin 360'da genel görüntüye baktığımız zaman yeşil bir piyasa hakim. Bitcoin 20 bin doların üzerine atmış arkadaşlar. Ethereum, BNB, Ripple, ADA, Sol, DOT, AVAX, ICP, Doge, Tron, LTC belli başlı sağlam sınıfına soktuğumuz coinlerin çoğunluğunda yeşil ışıklar yanmış durumda. Ancak bu yatırımcının gözünü kesinlikle boyamasın arkadaşlar. Çünkü ana yükselişlerin gelebilmesi için önemli dirençlerin kırılıp üzerlerinde tutunumlar sağlanması gerekiyor. Adacoin'de teknik analiz kısmına geçecek olursak güncel fiyat şu an için 0.4393 seviyesinde ve ikinci günlük yeşil mumu yakmış durumdayız. 4553'te direncimiz bulunuyor. Birkaç gün içerisinde günlük bazda orta Bollinger bandıyla bu direnç seviyesi kesişim sağlar. Bildiğiniz gibi Bollinger bandları da arkadaşlar destek ve direnç görevi görmektedir. Kesişim sağlanması durumunda sağlam bir direnç vazifesi görecektir Cardano Ada Coin için arkadaşlar. Orta Bollinger bandıyla 4553 yatay direncimiz. Yükselişin devam edebilmesi için deneme sonrasında arkadaşlar üzerinde bir günlük bir mum kapanışı gerekiyor arkadaşlar. Bu mum kapanışı gerçekleştikten sonra 4907 ve 5355 seviyeleri takip edilir Cardano Ada Coin için. Ancak 4553 direnci deneme sonrasında herhangi bir kırılım gerçekleşmez ise aşağıda bizim 4254'te ara desteğimiz bulunuyor. Bu destek bölgesi aslında yoktu. Bunu yeni çizdim arkadaşlar. Çünkü şuradaki iğnelerden göreceğiniz üzere ve son geri çekilmede de test edilmesiyle birlikte ara bir destek vazifesi gördü. Altına kırılım gelmesi durumunda 0.4162 potansiyel destek, kırdığı takdirde 4000 seviyesine kadar bir geri çekilme görülebilir arkadaşlar. Burası da bizim BTC'deki geri çekilme ile birlikte gelen son dip seviyemiz. Şurada 17.700'lü seviyelere düştüğü zaman BTC ADA'da buraya bir geri çekilme yaşanmıştı. Ardından tekrar bir retest, yine burası tuttu adayı arkadaşlar. Şimdi yine potansiyel olarak negatiflik bir durumda. Burası hedeftir ve çok sağlam, iyi, güzel bir alım bölgesidir arkadaşlar. Yani olur da buraya düşerse asılmakta fayda vardır. Ancak bu seviye alım seviyesi değil midir? Kademeli alım yapmak için gerçekten uygun bir seviyedir. Yani sermayenizin belli bir kısmıyla buradan Alım yapabilirsiniz. Olası geri çekilmelere karşı bir miktar sermaye ayırırsınız arkadaşlar. Oldu geri çekilme geldi. Eklemeyi yapar, adet sayınızı artırır, maliyetinizi aşağıya çeker. Orta uzun vade düşünerek yolunuza bakarsınız. Destek ve direnç noktalarını verdik Ada Coin'de. Onun dışında Ada için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. BTC'nin olumluluğu ve bizim videolarımızda belirttiğimiz direnç bölgeleri üzerinde gerçekleştireceği kapanışlar doğrultusunda olumlu gidişata göre Ada'da da verdiğimiz dirençler takip edilmelidir ki orta uzun vadede gerçekten güzel fiyatlanma yakalayacaktır Ada Coin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.